Merhabalar, selam.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Yeni sezonda güldür güldürüyor muyuz yine?
Evet, bu sene de geliyoruz.
Onur Buldu da gelmiş ya.
Onur geldi, Ecem geri döndü, Ecem Erkek'te.
Evet evet.
Hep beraber tekrar yeni bir sezona başlayacağız.
Muhteşem bir kadro olacak yine anladığım kadarıyla.
Estağfurullah, teşekkür ederiz.
Yeni katılanlar olacak mı başka? Hadi sizden öğrenelim.
İşte geri gelenler oldu. Onlar şu an duyurulduğu için böyle sürprizi kaçmaz, onları söyleyebilirim ama onun dışında bilmiyorum, yeni yeni sürprizler olabilir. Denk gelinebilir yani.
Nasıl gidiyor evlilik yok?
Çok yolunda, çok mutluyuz. Bence tabii kızlar tarafından dinlemek lazım bir de.
Keyfimiz yerinde. <laughs> Yok yok, gayet keyfimiz
<laughs>
Düğün alış.
yerinde.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde Uras Kaygılaroğlu meslektaşınız bir tiyatro oyununda, siz de tiyatrocu olduğunuz için soruyorum, bir erkekle öpüştü.
Evet. Estağfurullah.
Bu da medyaya yansıdı.
Evet. Hı hı.
Sizce oyuncu her rolü oynamalı mı efendim?
Ya şimdi Uras hem çok eski arkadaşım, buradan selam da olsun Uras'a, hem de çok sevdiğim bir oyuncu arkadaşım. Sadece Uras'ın özelinde değil, yani mesela ben konservatuvar mezunuyum. Bizde hani okuldan çıkarken bizde yaratacağınız şeyin böyle altı üstüne sadece çalışmak gerekiyor. Hani ne yansıttığınızı ziyade biraz çalışmak gerekiyor. O yüzden bence oyuncu istediği şeyi, arzu ettiği şeyi oynamalı bence.
Peki siz
Yani ben Uras'tan yanayım biraz burada. <laughs>
bir erkekle öpüşür müsünüz senaryo gereği?
Eşim izin verirse <laughs> hemen öpüşürüm.
Öpüşür. <laughs> Gayet okey.
Hele Onur Buldu'yla rol arkadaşı olursam hemen öpüşürüm. <laughs>
Onur Buldu'yla. <laughs> Bıyık da bırakmış şimdi abi.
Bayılırım, bayılırım. <laughs> Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Çocuk. Benim şimdi ilk soracağım şey.
<laughs>
Çocuk gündeminizde mi? Yekten soruyorum bakın hiç kıvırmadan.
Yani konuşuluyor, sonra bir
Konuşuluyor.
Konuşuluyor.
aman aman mı acaba oluyor? Sonra aa, tabii tabii oluyor, sonra aman aman.
Tabii. Yani hani iki ileri bir geri.
Peki sizi en iyi siz tanırsınız.
Evet, biraz öyle.
Sizden nasıl bir anne olur? Hadi buyurun.
İşte ona karar verip onun cevabını verince tamam olacağız galiba.
Hadi buyurun.
Beyefendiden nasıl bir baba olur?
Ondan olur.
Olur. Ya sevimli olur bence, <laughs> ne bileyim.
<laughs> Olur.
Siz hiç kavga etmiyor musunuz abi ya? Çok çünkü uyumlusunuz yani, evet.
İkimiz mi? Ya ediyoruz tabii ki. Ediyoruz da yani onlar 3-4 dakika sürdüğü için ne bileyim.
Kim alttan alıyor?
Abi hanımlar her zaman haklı tabii ki.
Vallahi.
Baş tacımız her zaman haklılar.
<laughs>
Evde nasıl bir insan?
Ne desem bu? <laughs>
Bak net soruyorum. Ev işlerine yardımcı oluyorum.
Olmuyor.
Olmuyor.
Ben de net söyleyebilirim.
Olmuyor. <laughs>
Harika yemek yapıyorum.
Net olarak söyleyebilirim.
Çok iyi makineye diziyorum, o kadar.
Makine diziyormuş efendim.
Böyle yemekte şov yapılacağı zaman istiyor.
Diziyorum.
Yani böyle hani bir saat bir şeyleri doğrasın, uzun uzun sürsün her şey falan, öyle şeyleri seviyor. Ama atıyorum hani çok basit bir şeyler yapmak istemiyor. Temizlikte de ben söylediğim
Daha yaratıcı ama.
Bana da bu yakışır.
kadar.
<laughs>
<laughs> Ben söylediğim kadar destek oluyor. Burak'cığım şunu
Temizlik
Çok teşekkür ederim.
yapar mısın?
filan.
Çamaşırları kaldırıyor diye.
Hayda.
<laughs> Makineye atıyor.
Evet. Kurutucuya atıyorum.
<laughs> Tabii.
Abi röportajdan sonra herhalde bir
Orada alıp katlıyorum.
<laughs>
husumet yaşamam.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Yok abi, olur mu?
Yani
Olur mu abim benim? <laughs> Olur. Olur mu ya?
Peki efendim, mutluluklar diliyorum.
Baş tacısın. Çok
Çok çok
teşekkür ederiz.
teşekkür ederim. Vallahi.
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.